Bugün Tayvan'da Duan Wu Jie önemli bir tatil. Bu tatilde zongzi denen bir yemek yeniyor. Ufak, biraz bizim yaprak sarmasına benzeyen bir şey. Ben bunu dışarıdan aldım. Evde ısıtacağım. Size de nasıl yapıldığını göstereyim. Buna işte zongzi deniyor. Bu bir çeşit yaprak. Yani sarma. İçinde pilav var. İç pilav gibi bir şey var. Ondan sonra bunu çalıştırır pozisyona getiriyoruz. Bu yaklaşık bir 15-20 dakika, 10-15 dakika kadar falan pişecek. Sen ne yapıyorsun ya? Biz burada bir video kaydetmeye çalışıyoruz. Hayret bir şey. Evet, şimdi bu bir süredir buharıyla demleniyordu. Evet, gördüğünüz üzere şöyle alalım bir tanesini. Hop bidik. Valla bu bizim sarmanın yerini tutmaz. Çünkü her şeyden önce bu yaprak bizdeki sarma gibi yenebilen bir yaprak değil. Bu biraz yağlı. Şu an elim batıyor. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bayağı böyle yapışkan da bir rice bu. Ondan sonra pirinç. Yaprak yenmiyor. <clears throat> Onun için. Hı hı. Bu böyle pilav, efendim şey, et, işte fasulye, ne o, fıstık. Sen ne yapıyorsun? Ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum lütfen. Müsaade ederseniz.